Yo yo yo, what's happening YouTube? Back Fitness, back actually I was in business. Bugün e, tekrardan e, arkadaşlarla buluşma serüvenine başlıyoruz. Şu an Furkan Pro'nun yanına doğru gidiyorum. A yüz birin yanından geçtim. Furkan Pro dedi ki caminin oradayım. Şu an işte hepinizi tek tek kamera filmi alacağım. Bakın Furkan Pro'nun yanına gidiyoruz. Aha şu an karşıda gördüğüm kamerayı çeviriyor. Furkan Pro sen misin?
Dur, araba geliyor.
Gördüm gördüm. Evet, tekrardan Furkan Pro ile buluşmamızı tamamladık.
Evet, şu an çok mutluyum. İlk YouTube videosu gibi oldu şu an. <laughs> Erken başlatmadım oğlum.
Yo yo yo, what's happening? Herkese tekrardan merhaba. Öncelikle şu an Ahmet Pro ve Bahadır Pro'yu almaya gidiyoruz Furkan Pro ile. Biliyorsunuz ki dün Furkan Pro'yu almıştık. Şimdi bakalım. İlk görüş videoları çok önemlidir bizim için. Şu an otopark, otogarda almaya gidiyoruz. Evet. Bahadır Pro'yu gördük. Kameraya selam ver Bahadır.
Oh yeah.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Gel.
Vallahi biz de çok iyiyiz. Bakın sarılıyorlar.
Herkes söylüyor.
Yine sarılıyorlar.
Vallahi oğlum kameraya çekme lan. Şimdi içeri açacaklar.
Kardeşim biz hop hop biz de
Gel.